Kanalıma hoş geldiniz Stoacılar. Videoya geçmeden önce abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Stoacı felsefe, günlük hayatın meydan okumalarını aşmanıza ve kendi potansiyelinizi gerçekleştirmenize yardımcı olacak güçlü dersler sunar. Bu dersleri uygulayarak hareketsizlikten sıyrılıp daha tatmin edici bir yaşam sürdürebilirsiniz. bir. Kontrol edemediklerini kabullen. Stoacılar, kontrol edemediğimiz şeylere odaklanmanın zaman kaybı olduğunu vurgular. Marcus Aurelius şöyle der: Mutluluğunuz düşüncelerinizin niteliğine bağlıdır. Kendi kontrolünüzde olan tek şey bu düşünceler ve tepkilerdir. Eylemsizliğinizin sebeplerini inceleyin ve kontrol edemediğiniz unsurları kabullenin. Bu, enerjinizi harekete geçmek için serbest bırakır. iki. Günlük pratik, meditasyon ve kendine sorgulama. Her günün başında veya sonunda kendinizi sorgulamak ve meditasyon yapmak, düşüncelerinizle barışık olmanıza ve hedeflerinize odaklanmanıza yardımcı olabilir. Epiktetos'un dediği gibi, sorun dış olaylarda değil, bu olayları nasıl gördüğümüzdedir. Günlük, kısa meditasyon seanslarıyla düşüncelerinizi netleştirip eylemlerinizi planlayabilirsiniz. üç. Amor fati. Kaderini sev. Stoacılar, her ne olursa olsun onu kabullenmeyi ve sevmeyi önerir. Bu, karşılaştığınız engelleri bir fırsat olarak görmenizi sağlar. Nietzsche'nin yorumladığı amor fati yani kader sevgisi ilkesi, yaşadıklarınızı kucaklayarak ve onlardan bir şeyler öğrenerek ilerlemenizi sağlar. dört. Memento mori, ölümü hatırla. Stoacılar, ölümün farkındalığını canlı tutmanın, yaşamı dolu dolu yaşamak için bir motivasyon kaynağı olduğunu savunurlar. Seneca, hangi yaşta olursak olalım, ölüm bizi bekliyor der. Bu düşünce, zamanın değerini anlamanıza ve harekete geçmek için sahip olduğunuz anları daha etkili kullanmanıza yardımcı olabilir. beş. Küçük adımlarla ilerle. Hareketsizliğin başlıca sebeplerinden biri, büyük görevlerin büyüklüğü karşısında korkuya kapılmaktır. Stoacı filozoflar, büyük hedeflere küçük, yönetilebilir adımlarla ulaşmayı önerir. Marcus Aurelius, her işin parçalara ayrılabilir olduğunu düşün der. Küçük adımlarla başlamak, daha büyük hedeflere ulaşmanızı kolaylaştırır. altı. Dışsal şartlar değil, içsel erdemler. Stoacılar, gerçek başarının ve memnuniyetin dış şartlardan ziyade içsel erdemlerden geldiğine inanır. Epiktetos'un belirttiği gibi, zenginlik ve yoksulluk bir ruh hali meselesidir. İçsel erdemlere odaklanarak, dışsal şartlardan bağımsız olarak harekete geçme motivasyonunuzu artırabilirsiniz. yedi.
Eylemlerinizle karakterinizi inşa edin. Stoacılar, eylemlerin karakter inşa etmekte kritik bir rol oynadığını savunur. Marcus Aurelius, davranışın erdemini şekillendiren bir tür süs olduğunu kabul etong der. Harekete geçmek, sadece belirli hedeflere ulaşmanızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda karakterinizi ve ahlaki duruşunuzu da güçlendirir. Bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugün kendinizi harekete geçmeye zorlamanız için yedi stoacı ders üzerinde durduk. Eğer bu stoacı felsefe ve uygulamalar size ilginç geldiyse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarımızda stoacılık, kişisel gelişim ve daha fazlasını ele alacağız. Bu yüzden bildirim zilini açarak yeni içeriklerden hemen haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.